Kış aylarında C vitamini zengini olan sebzelere, mesela yeşil bibere. Yeşil biber portakaldan çok daha fazla C vitamini içeren bir şey. Çok daha zengin bir C vitamini kaynağı.
Hiç öyle bilinmez ama değil mi?
Evet, çilek çok daha zengin bir C vitamini kaynağı. Ee, ama e, yeşil yapraklı sebzeler muazzam birer C vitamini kaynağı. Ama meyve deyince turunçgiller doğru.
Evet.
Ama turunçgiller deyip portakal suyunu sıkıp C vitamini alıyorum demenin gereği yok. Çünkü o C vitamini aslında bir şeker kokteyli haline geliyor meyve suyu halinde alındığı zaman ve o meyve suyunun getirdiği bağışıklık zararı C vitamininin sağlayacağı bağışıklık yararının on katı daha fazla olabiliyor.
Tabii. Evet işte.
Bu nedenle beslenmede e, ya bir de şunu bilelim, e, etle, sütle, peynirle C vitamini alamıyoruz.
Neden hocam?
Yok.
Yok.
İşlerinde ya veya yeterli yok. İki, e, yine e, bilelim ki bakliyat da bekledikleri için içteki C vitaminleri kaybolduğu için alamıyoruz.
Değil mi?
Taze sebze ve meyve.
Evet.
Sebze ve meyveler işlemden geçirildikleri zaman, e, parçalandıkları zaman, bölündükleri zaman, yani bir marul alın, dörde bölün, C vitamini içeriği dörtte bire düşer.
Evet.
Bölmeden bütün tüketmek çok daha iyi. Ne kadar ince doğrarsanız o marulu, o kadar C vitamini e, içeriğinden azalma olur.
Öyle mi? Gerçekten mi? Çok önemli bir detay.
Bir de onu e, ne kadar çok e, diyelim ki ıspanağı, e, ıspanak salatası yapmadınız, ıspanak yemeği yaptınız, bol suyun içinde pişirdiniz, suyu da döktünüz, gitti C vitamini güle güle. Çünkü C vitamini suda eriyen bir vitamin, suyun içine karışır gider.
Evet.
Onun için sebze yemeklerinizi az mümkün olduğu kadar az suyla pişirmeniz, pişirme suyunu kullanmaya çalışmanız önemli.